Altay Türklerine göre Göktengri'den sonraki en büyük tanrı Kayrahan'dır. Gökyüzündeki tanrıların en büyüğü Kayrhan'dır. Kayrahan 7. katta oturur. Bütün tanrıların babasıdır ve oradan evrenin kaderini tayin eder. Dünyanın yaratılışı ve sonu gibi konularda daima ön plandadır. Birçok kaynakta Karahan olarak da geçer. Karahan yeryüzünü yarattıktan sonra 9 dallı bir çam diker. Bu size bir yerde tanıdık geldi mi? 6. kata oğlu Ülgen'i oturtur. Karahan, 9 kişinin bu dallardan türemesini, 9 ulusun da buradan meydana gelmesini ister. Karahan, insanoğlunun ata ve anasıdır. Şamanlara göre Karahan'ın Ülgen, Kızagan, Mergen adında 3 oğlu vardır. Kayrahan, Türk mitolojisinde yaratıcılığın ve varoluşun tanrısı olarak kabul edilir. Kayrahan, var olan evrenin yaratıcısıdır. Kayrahan'a dua edilerek hayatın devamı, doğanın uyumu ve insana verilen akıl ve güç gibi özellikler korunur. Türk halkları Kayrahan'a saygı duyar ve ona taparlar. Kayrahan, Türk bozkırlarındaki halkların kültüründe, sanatında, müziğinde, edebiyatında ve dilinde sıklıkla yer alır. Kayrahan, Türk halklarının kültüründe bir sembol olarak kabul edilir.